Merhaba sevgili dostlar. Vehibe'nin Renkli Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Yine kargo hazırlığı, yine çelik hazırlama. Evet, bugün Sevginaz Karadağ için kargo hazırlayacağım arkadaşlar. Nereden başlayacağım? İlk önce buradan başlayalım. Şundan bir parça. Aa, tam kırıda, kıracaktım başka yerden. Yok, olmadı işte, sevmedim. Neyse, köklü çıkarmak istiyorum da gölgede olduğu için çok narin. Neyse, bundan bir parça alayım köklü. Evet. Sevgi Hanım'ın şöyle çok rüzgarlı olduğu için bardağa değil de böyle tabağa koymak istiyorum. Evet arkadaşlar. Şundan da ufak bir dal koyalım. Bir önceki bardağa eklememiştim. Onu da unutmayalım, ekleyeyim. Şundan da ufak bir şey. Ben size söylemiştim arkadaşlar. Bundan pek fazla yok bende. Onun için çok çok ufak çelikler koyacağım. Bir önceki bardak satışı çok ilgi gördüğü için bitkilerim tamamen tükendi. Bu da stahlimiz. Evet. Hangisi? Şundan da yaprak koyacağımı söylemiştim. İki tane koyayım ya. Bu zor büyüyen bir tür. Çok yavaş gelişen bir tür. Daha önce bardağa koyuyordum arkadaşlar. Şimdi vazgeçtim. Bardağa sığmıyor, devriliyor. Elimden kayıyor. Ben de en iyisi dedim böyle ekleyeyim. Bir de pollox yaprağı da ekleyeceğim. Bir önceki bardağa eklemiştim haksızlık olmasın diye. Bunu da ekleyeyim. Evet. Letiziyamız. Şöyle rozet. Bu da Viktor'umuz. Bakın bunu da uçuracak. İki tane Viktor ekledim. Çünkü o çok küçük geldi bana. Bir çelikte baldi. Şöyle. Bir çelikte titubans. Özellikle büyükleri seçiyorum arkadaşlar. Küçük eklemek istemiyorum. Büyük, onlar bende büyür. Sıkıntı değil.
Bir tane de Fred Ives yaprağı koyacaktım. Ama Fred Ives öbür tarafta. Öbür tarafa geçeyim. Yer örtücülerini de ekleyelim. Bunlar çok çabuk büyür. Şöyle. Bundan da ekliyorum. Geçen sene çok satış yapmıştım bu bardak satışını. Bitkilerim tamamen yıprandı. Onun için biraz ara verdim. Bu da aynumumuz. Biraz ara verdim. Ha, çift başlı çıktı. Kısmetinden kesmeyeceğim. Hangisinden? Bu türden de koyacağım. Çünkü ben daha önce söylemiştim. Hemen hemen hepsi gül formunda olacak. Evet. Gerçekten çok aşırı rüzgar var. Bir an önce bitirip inmek istiyorum. Ee, bu tarafa geçelim. Bu yer örtücüsünden de ekleyeceğim. O kadar çok büyüyor ki bu her tarafı kaplıyor. Şimdi bir yere koyarsam devrilirse çok kötü olacak. Onun için elimde tutayım. Şundan da bir parça fred yaprağı da ekliyorum. Şöyle. Daha başka bronzeden de ekleyeceğim. Stahli koymuştum. Burada bronze var. Güneş gördüğü için rengi değişmiş ama az önce saksıyı çekerken ezdim. Bu siyahtan da bir yaprak sözüm var herkese. Bir tane. Şöyle. Albert Baynes yaprağı da ekliyorum. Bunlar daha sağlıklı. Bakın kocaman. Şundan da yaprak ekleyeceğim demiştim. Dipten çıkarmaya çalışıyorum. Şöyle.
Bundan ekleyeceğim demiştim ama küçük küçük ekleyeceğim demiştim. Çünkü gerçekten bende çok yıprandılar. Ben de şunu ekliyorum. Bu yer örtücüsünden de ekleyeceğim. Şöyle. Bunu da satın almıştı. Şöyle. Onu ayrı Springtime'dan da birer parça. Evet, gördünüz mü? Bir bardak değil, iki bardak doldurur. Şundan da iki tane oldu, sorun değil. Artık ağzımdan çıktı. Para ağacından ekleyelim bir dal. Şöyle. Bundan da sözüm vardı. En son işte grapto ve buz çiçeği. Bu kadar. Bardak değil, tabak dolusu. Şuraya koyalım. Aynumu unutmayayım. Bundan da sözüm var. Böyle. Şu kadar. Şimdi arkadaşlar Elizan, e, Elizan için de bir tane bardak hazırlamam lazım. İki bardak daha kaldı. Süre yeter mi bilmiyorum. Videoyu pek uzatmayı sevmiyorum. Ama yine de hazırlayacağım. İki bardağım daha kaldı. Onlar parası ödenmiş. Şimdi tekrar başlayacağım baştan. Şimdi Elizan, Elizan ve Beyces için hazırlayacağım. İkisini bir hazırlayacağım. Buradan başlamak istiyorum. İkişer ikişer ekleyeceğim. Orada ayırırım ben. Şöyle. Bundan da birer parça. Ayrı ayrı köşelere koyuyorum. İkişer ikişer. Para ağacı yanımda zaten.
Şöyle. Evet. Bu için buradan başladım. Bundan da sözüm vardı. İkişer tane ekleyeceğim çünkü bunlar küçük. Şöyle. Bundan da ekliyorum. Aynısı olması lazım burada. İşte. Of, nerede ya? Evet. Karışmasın. Stahli de her birine birer tane. Şundan da birer tane. Evet. Büyük rozetlerden seçelim. Şöyle ikişer rozet. Biri bu tarafa, biri bu tarafa. Ne kaldı? Albert yok. Victor iki tane. Şöyle. Biri bu tarafa, biri bu tarafa. Şimdi evet, evet, evet. Heh, baldi de koymam lazım. Her birine bir çelik baldi. Çünkü hepsini videoda bir bir anlattım. Bunu da unutmayalım. Hep böyle küçük küçük şu tarafa, bu tarafa polloks yaprağı da ekleyelim. Şöyle. Bu aynumdan da birer dal. Yok, bu küçük. Çok var bunda.
Aa, küçük oldu. Makası nereye koydum bilmiyorum. Bu, bit- bu kadar bitki arasında hemen kaybediyorum makası. Heh. Karışsın istemiyorum. Şimdi de titubans koyalım. Şu. Bir de şu. Sanırım kamerayı iyi tutmadım bu sefer. Evet. Albert Baynes yaprağı da ekleyelim. İkişer tane koparacağım çünkü heh, bundan da aa, düştü. Neyse. Bir tane daha koparırım. Bunlardan da birer dal her birine ve Fred yaprağı da ekliyorum. Şunlardan da ikişer tane. Her birine bir tane. Bu yer örtücüsünden çok koparayım da orada paylaşırım. Heh. Bu yer örtücüsünden de koparacağım. İkişer tane. Şundan da her birine birer adet. Bunu da unutmayalım. Şöyle. Nereye gitti? Bismillah. Ay bismillah. Aa, yere düşmüş. Fark etmemişim. Yere düşmüş. En son her birine birer tane kaktüs sözüm vardı. İnşallah bir şey unutmamışım. Şimdi videoyu kapattıktan sonra tekrar bakarım. Bir eksiklik varsa yine ekleyeceğim arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.